Herkese merhaba. Bugün Dikkat Atölyesi yayınlarının çok yeni çıkan bir setini tanıtacağım size. Setinden bir kitap daha doğrusu. 3-6 yaş için uygun. Bunlar stickerlı, etiketli aktivite kitapları. Ben hayvanları aldım. Taşıtlar vardı, safari vardı, bir de şehrimi tanıyorum diye vardı. 4 tane kitabı var toplam. Ben bunu seçtim. Şimdi göstereyim size. Kalın, çok ince bir kitap değil. Kaç sayfa? Şu etiket sayfalarını çıkarırsak ve cevap anahtarı kısmını çıkarırsak 30 sayfa. Çok dolu dolu etkinlikler var. Etkinlikleri çok sevdim. Arkasında da bunun 100'den fazla etiket var. Farklı diğer etkinlik kitaplarından şu yüzden. Şurada mesela bilmeceler kısmı var. İşte bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Bilmeceler, daha önce hiç bir etkinlik kitabının içinde bilmece görmemiştim. O yüzden hoşuma gitti. Burada mesela kayarak gider, hangisi kayarak gider onu bulması gerekiyor. İşte kanat çırpar, zıplar, sallanır, dört nala koşar. Eşleştirme yapması gerekiyor. Burada bir labirent var. Burada etiketleri yapıştırma var. Şu çok hoşuma gitti. Köşelerde renkleri de kavramaları için ipucu kısımları var. İşte memeli olan maviymiş, sürüngen yeşilmiş, kuş kırmızıymış. İpucu da vermişler. Burada da gene böcekler var. Resme sen de böcekler çiz ve böcek çıkartmalarını yapıştır demişler. Örümcek ağı. Burada ağın içine örümcek ağı çizin ve ağın içine çıkartmaları kullanarak böcekleri yapıştırın demişler. Şu da çok hoşuma gitti. Çıkartma sayfalarında hangi sayfaya hangi çıkartmaların geleceğini koymuşlar. Bakın şu mesela işte örümcek ağına takılacak olanlar çizilen. O çok güzel. Yani karışık koymamışlar çıkartmaları. Sayfa sayfa koymuşlar. Köpek günü parkta saklanan 10 köpeği bul ve yuvarlak içine al. Şu tavus kuşu renkleri, şurada bir mavi iki yeşile boyanacak. O şekilde boyanması istenmiş. Burada bir tane hayvan resmi çiz demişler. Senin evcil hayvanın, bu senin evcil hayvanın olacak işte çizdiğin. Burada büyük maymunlar, üzerinde en çok maymun olan dalı yuvarlak içine al demişler. Burada sayma var. Burada birbirine benzeyen tavşanları bul ve yuvarlak içine al. Hangi tavşanın benzeri yok? Çıkartmaları kullanarak başka hayvanlar da ekle demişler. Şurada bir rakam birleştirmece var. Bu çok güzel. Rakamları burada birleştirerek şekli ortaya çıkarabilirler. Burada gene çıkartmalar var ve hangi hayvan hangisini yer eşleştirme var. İki resim arasındaki fark bulma var. Gene çıkartma sayfaları var ve sen de bir köpek balığı çiz demişler. Koşan atın gölgesini bul ve yuvarlak içine al.
Güneşlenen deniz aslanları. Birbirine benzeyen iki deniz aslanı yuvarlak içine al. Sayfaya daha fazla hayvan eklemek için çıkartmaları kullan. Salyangozlar kabuklarını renkli boyalarla süsle. Hayal güçlerine kalmış artık. Zehirli yılanları bul ve yuvarlak içine al. Üçgen şeklinde kafası varmış zehirli yılanların. Onları yuvarlak içine al diyor. Labirent var. Gergedan labirenti. Burada hayvanları ara ve bul. Bu resimde, işte bu görselde karınca yiyen nerede? Ceylan, leopar, çakal yuvarlak içine alınması istenmiş. Karışık karışık bir sürü hayvan var. Çeşitleri tanımaları için güzel bir etkinlik. Köpek yavrusu kaç tane kemik hayal ediyor? Kemikleri say ve dairenin içine yaz. Yavru köpeğe arkadaş eklemek için çıkartmaları kullan. Kayıp sincap, labirent var burada. Evine ulaştır. İki resim arasında fark bulma. Yarasa çıkartmaları başka yarasalar da çiz ve uçabilen hayvanları eklemek için çıkartmaları yapıştır. Kuşların tüyleri vardır ve yumurta ile çoğalırlar. Her sıradaki yumurtaları say ve kuş yuvasının içine yaz. Buraya. İsterlerse yazabilirler, isterlerse çizebilirler kaç tane olduğunu. Burada gölgeleri bulup eşleştirme var çizerek. Ve son etkinlikte de resme saklanan 5 kurbağayı bul ve çıkartmaları ekle demişler. Burada cevap anahtarı dediğim gibi. Bu şekilde ben çok sevdim. Çok oyalayıcı oluyor bunlar. Özellikle etiketli olanlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.